Bakıyorsun Allah koşu koşu kapılar kapanıyor bilmem ne. Ben bunları yaşadım. Yazık, kadınlara yazık yani. Bu talimatı veren akla yazık. Bu bir talimat. Kim verdi onu bilemiyorum ama o akla yazık. Çabuk boşaltın orayı, İmamoğlu geliyor. Hani böyle bir bakış yani.
İlçe belediyesini arıyorum. Büyükşehir'e sorumlu diyor. Büyükşehir'i arıyorum. İlçe sorumlu diyor.
Şöyle, biz de onun için geldik. Onun için geziyi yapıyoruz. Usulsüz bir kararla burayı hem Başakşehir'e geçirdik dediler belediyesine, hem de böyle bir bakımsızlık var ama biz buraya tekrar sahip çıkacağız büyükşehir olarak.
Bu sene oldu bu ama bundan önceki senede çok e, düzenli sulanıyordu.
Biliyorum, biliyorum, yeni alındı zaten karar. Yani bu sene derken zaten bu seçimden sonra meclis çoğunluğunda usulsüz bir karar alındı.
Evet.
Şimdi onu hem düzenleyeceğiz hem düzelteceğiz.
Şu anda kim sorumlu buradan? Sorumlu yani biz de vatandaş olarak hakkımızı savunalım.
Biz olacağız biz. Sorumlu biziz. Aynen öyle. Sor aynen öyle. Sorumlu biziz.
Hangi belediye sorumluysa orayı arayalım.
Tabii. Biz olacağız, onların usulsüz uygulamasına da son vereceğiz.
Çünkü burada on yıllık ağaçlar var. Kurudu bu sene hepsi.
Tabii tabii, Allah korusun.
Evet. Peki.
Görüşürüz. Beni kandırdılar. Daha yarısındaymışız. Daha bir bu kadar daha yürüyeceğiz.
Burası da taksi durağı. Biz size inananlar, inananlardanız.
Hiç endişe duyma.
Bekliyoruz lütfen.
Tamam. Hiç endişe duyma.
Size inanıyoruz. Her şey çok güzel olacağına
Aynen öyle. Taksiciler bile hak ettiği yere kavuşacak. Endişe. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Başkanım.
Sağ ol. Aynen öyle. Kolay gelsin. Nasıl işleriniz?
Çok şükür.
Kaç kişi oluyor genelde?
Ee, dört kişiyiz başkanım burada.
Güzel.
Ee, bugün iki kişiyiz. Kusura bakmayın, mal geldi.
Yok yani kusur. Kusur olur mu ya?
Biraz çamurluyor.
Kusur olur mu? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Çok sevindim.
Sağ ol canım. İşleriniz nasıl?
Çok şükür başkanım, iyi.
İyi.
Yani pandemi süreci.
Merhaba. Çalışanımız mı, müşteri mi? Şimdi aslında İstanbul'un e, birçok yerinde ne yazık ki e, kayıp alanlar var. Yani yeterince doğru işletilemeyen ya da e, düzgün bir master plan olmayan alanlar var. Yapanların e, emeğine sağlık. Sular Vadisi kıymetli bir yeşil aks oluşturulmuş burada. Ancak günün sonunda oluşan yanlış kullanımlar, usulsüz devirler, usulsüz tahsisler burada e, aslında muazzam bir kamu e, zararı oluşturmuş ve e, alan kirliliği yaratmış. E, bu tür yerlerde e, siyasi malzeme yerine toplumun nasıl faydalanacağı konusunda işbirliği şart. Bu bağlamda bugünkü gezimizi hem kurumumuzun ilgili e, birimleri, başta Kiptaş olmak üzere, çünkü buranın başlangıcında Kiptaş var e, ve Kiptaş'ın üretimi var, Kiptaş'ın e, yap işlet anlaşması var. Ama dediğim gibi dönemsel bu geçişi de bir e, marifet kabul edip bunu siyasi zeminde bir e, değerlendirme biçiminde E, tavır alan bazı arkadaşların yüzünden ne yazık ki ciddi anlamda kötü kullanımlar, e, bir nevi kamu malına çökme gibi hususlar var. Bunları yerinde görmek istedim. Şimdi ciddi bir Sular Vadisi eylem planı çalışacağız. Baştan sona, bakın tekrar söylüyorum, baştaki iyi niyete, güzel e, imalata e, dair minnet duygularımı iletiyorum ama ona bile ihanet edilmiş. Yani şu anki süreç o başlangıçtaki iyi niyetle çıkılan bu güzelim vadi bu anlamda hak ettiği noktada değil. Şimdi biz Sular Vadisi'ni kamunun kullanımında hiçbir kayıp olmayacak. Yani birinin adına okul yapılmış, o başkasına vermiş. Kocaman bina. Yani hala o e, kayıp dönemin e, tesirleri var burada. Ama günün sonunda biz burayı hızlıca hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi hem Başakşehir Belediyesi, Sayın Başkan'ı davet ettik, gelmedi ama hem o, yani neticede ikisi de kamu, ortak akılla bir yol yürüyüşü tahsis edeceğiz burada. Burası doğa, kültür, sanat, hizmet, eğitim. Bakın kreşimizi yapıyoruz çocuklarımıza. Orada bir derneğin işgalindeydi. Yani anlaştık, uzlaştık. Şimdi orayı çocuklara kreş olarak hediye ediyoruz. Bunun gibi hediye edeceğimiz çok şey var burada. Bunları İstanbul halkına, Başakşehir'deki halkımıza, komşularımıza kazandıracağız. Bireysel fayda değil, toplumsal faydayı burada hakim kılacağız. Merhaba, nasılsınız?
Burası da başkanım iki bin altı yılında Büyükşehir Belediyesi tarafından yapı işletme Kiptaş'a veriliyor.
Evet.
Ee, otuz yıllığına. Burada bir tesisler projelendirilmiş. Bunları Kiptaş yapacak, kiralayacak, işletecek, devredecek. otuz milyonluk bir yatırım öngörülmüş ama altmış beş milyonluk bir yatırım yapmış Kiptaş bugüne kadar. Ve on beş milyonluk gelir elde etmiş. İşte bu camiler, burada kafeler var. E, ileride göreceğiniz bazı tesisler var. E, bu sürede bir bazı taşınmazları buranın parkın bakımı ve e, temizliği, güvenliği için biz Başakşehir Belediyesi talepte bulunmuş iki bin on ikide. İki tane tesisi biz Başakşehir Belediyesi'ne belediyecilik hizmetleri yapması için veriyoruz. Bu biz uygun görüyoruz. İ B B meclisinden geçiyor. Buranın bakım vesaire işleri beş yıllığına veriliyor. Fakat bu iki bin yirmide on yıllığına bu süre uzatılıyor ama Kiptaş'a hiç görüş sorulmuyor. Aslında burada Büyükşehir'in herhangi bir tasarrufu yok. otuz yıllık tüm tasarruf Kiptaş'ta.
Tamam.
Bir de şurada Bilgi Evi, ilçe belediyemizin Bilgi Evi şeyi var, e, tesisi var. Orası da bizim tasarrufumuzdayken gene bu yıl meclis kararıyla bu yer ilçe belediyesine tahsis ediliyor. Bu da bizim mesela buradaki yapı işletteki müthiş bir gelir kaybımıza sebep oluyor.
Burada bazı özel mülkiyetlerimiz de var ileride. Onu da göstereceğiz.
Evet.
E, ruhsatı olan, bize maliyeti yirmi iki milyon olan bir tesisimiz var. E, bir trampa kapsamında almışız. Onun karşısında da şurada bir inşaat yapıyoruz. Göstereceğiz birazdan size geçerken.
Evet. Evet.
Burası alt katımız. Ee, beş tane dersliğimiz var. Yaklaşık yirmi kişilik düşünüyor. yüz kişilik olacak şekilde. Ee, burada mutfak birimimiz var. Yemek pişiriliyor. Üst katta da yemekhanemiz var. Üst katta da yemek yeniliyor ve oyun alanımız var. Burada bir öğretmenler odası var. Islak hacimler var.
Güzel.
Bu şekilde.
Başkanım daha önce burası e, salon olarak kullanılıyordu.
Evet.
Dönüşüm yapıyoruz.
Bir, bir derneğe mi kiralanmıştı dedik?
Evet başkanım.
Evet.
Şuradayız biz şu anda bu arada.
Hı hı.
Şuradayız. Şuradan girdik. Bu bölgedeyiz.
Evet.
Buraya kadar devam ediyor.
Devam edeceğiz.
O kritik tesisleri de şimdi göstereceğim size.
Göreceğiz.
Ee, burada da e, peyzajımız var. Yanda bahçe alanımız var oyun için. Alt katımız bu şekilde.
Güzel. Üstte yemekhane ve öğretmenler var herhalde, değil mi?
Öğretmenler e, ve de oyun alanı var. Müdür alanı.
Oyun alanımız var.
Ana girişimiz yukarıdan.
Hmm. Çok güzel. Ne kadar bir iş takvimi planlandı?
Kreş. E, şu an otuz Ekim'de bitirmeyi planlıyoruz.
otuz Ekim'de bitecek. Güzel de bir ba- bahçe olarak bura mı tasarlanıyor?
Yan tarafta da var yeşil alan.
Ha, bir görelim mi bahçeyi? Bu dış cepheyi ne yapacaksınız? Ahşabı.
Ahşap değiştireceğiz başkanım. Evet.
Tamam, ne cephe mi?
Bu e, yine e, iki şey arasında kaldı.
Yani mantolama veya o tarz bir şey.
Mantolama değil de ya tuğla düşünüyoruz ya da daha açık bir renk ahşabı yenilemek gerekiyor.
Ha.
İkisi mimar
Aslında tuğla hoş olur ya. Şey,
tuğla yapalım. O Ateş tuğla mı olur?
Yeşilleri.
ateş evet, pres tuğla dediğimiz.
Ateş tuğla. Ondan düşünüyoruz. Sultan Gazi yaptığımız kreşin cephesini. Onun gibi düşünüyoruz.
Hmm, hmm, hmm.
Yine doğramalarda sarıya boyayacağız.
Bence güzel olur.
Evet. Onu yapacağız başkanım.
Bence ha bir iki yerde buna e, yani cephede boya moya da eklenebilir. O zaman daha da böyle hareket olabilir ama tuğla makul.